Hayatın GPS'i olmak. 2017 yılında Richard Thaler adlı bir bilim insanı dürtme teorisiyle Nobel Ekonomi Ödülü'ne layık görülüyor. Bu teorinin ana felsefesi bir insan veya işletmeyi faydalı bir yöne doğru teşvik etmek olarak yorumlayabiliriz. Daha doğrusu dürtmenin ana amacı bir insan veya işletmenin belirlemiş olduğu hedefine ulaşabilme konusunda ona yardımcı olmak olarak tanımlayabiliriz. Bilim insanı bunu anlatırken GPS örneğini kullanmakta. Diyor ki GPS'inizi açtınız, Ayasofya'ya gitmek istediğinizi tanımladınız ve süreci başlattınız. O andan itibaren GPS sizi yönlendirmeye başlar. Fakat yönlendirmelerin hiçbiri kesin değildir. GPS sizi sorgulamaz ve yargılamaz. Bu süreç esnasında sizin canınızı istediği farklı yönlere sapmanız durumunda yine sizi yargılamaz. Sadece bulunduğunuz konuma göre tekrar hedefinizi belirler ve sizi oraya doğru yönlendirir. Bilim insanı diyor ki işletme sahipleri olarak sizler de hayatınızın GPS'i olabilmeniz için ekiplerinizin ve işletmenizin belirlemiş olduğu hedefe varabilmesi konusunda ona yardımcı olmaya gayret etmelisiniz. Bunu bizzat kendiniz yapabilmekle birlikte dış akıl kullanarak da yapabilmektesiniz.